Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta kavanoz boyama yapıyorum. Biraz önce gördüğünüz gibi bu şık kavanozu nasıl yaptım ayrıntılarıyla size anlatacağım. Öncelikle rölyefpasta ile bir şablon çalışması yaptım. Şablonu yapıştırdım stencil'ı üzerine kağıt bantlarla oynamasın diye. Sonra da rölyef pastayla şablonun bu horoz motifini, yaprakları ve sadece üst taraftaki yazıyı rölyefpasta ile üzerine spatula ile sürme işlemi uyguladım. Sonrasında hemen akabinde çıkarıyoruz. Kuruduktan sonra kuruması çok uzun sürmedi yaz diye. 2-3 saatte kurudu. Üzerindeki fazlalıkları zımpara ile aldım. Kağıt zımpara. Sonrasında kapakla ilgili bir çalışma başlattım. Bunun için soğuk porselen hamurum vardı. Onu kullandım. Böyle bir yumurta koyma kabım vardı, yumurtalık. Onun üzerinden yuvarlak bir şekil çıkarttım. Çiçek tutkalıyla kapağı yapıştırdım. Daha önce benim bir hobi marketten aldığım böyle kuplar vardı. Onları da üzerine yapıştırdım ve kenarlarına böyle çizgiler yaptım. Bu çizgileri yaparken çok keskin bir alet olmasın, hafif ucu küt bir alet olsun. Onunla çizgileri yapalım. Sonrasında kavanozun kenarlarına porselen hamurumdan yine kulplar hazırladım ve çiçek tutkalıyla yapıştırdım. Bunu yapmayabilirsiniz. Kulpsuz da çok güzel bir kavanoz oluyor, emin olabilirsiniz. Üzerindeki rölyefpasta, kabartma gayet şıklaştırdı zaten kavanozu. Boyama da yapacağım. Ben kulp uyguladım. Sonrasında kulplar kuruduktan sonra hafif, siz bir gün bekletebilirsiniz. Benim zamanım olmadığı için daha kısa sürede boyamaya geçiyorum. Kemik rengi multisurface boyayla ilk katı fırçayla boyadım. Astar görevi yapıyor biliyorsunuz ilk kat. Bir gün bekleyelim. Sonrasında ikinci katı da süngerle dokunuşlar yaparak boyayalım. Sonrasında spatula ile çikolata rengim var benim. Onunla hafif dokunuşlar yaptım. Kavanozu bu haliyle de bırakabilirsiniz. Ama ben biraz daha süslemek istedim ve daha sonra çalışmaya devam ettim. Bu arada kapağı silikon tabancamla elimde bir kolyenin bu şekilde boncukları vardı. Onu yapıştırdım. Şimdi Üst taraftaki kulp kısmının kapakla birleştiği yere jüt ip doluyorum. Jüt ipi dolarken yine çiçek tutkalı kullandım. Emin olabilirsiniz çok iyi tutunuyor. Tamamen sardırın ve çiçek tutkalını bol bol kullanın. Hem altına hem üstüne. Sonra kavanoza geçtim tekrar. Kavanoza maskeleme bandıyla önce bir sınır yaptım ve sonra altını da adaçayı rengine boyadım. Multisurface boya yine. Ben çalışmalarımda, bu kavanoz çalışmalarımda multisurface boya kullanıyorum. Hemen akabinde bantı söktüm ve tabii ki düzgün bir boyama yapmış oldum. Üst tarafındaki kısmını da boyadım. Şimdi o kulp kısmını da boyayarak alt ve üstü bir şekilde uyum sağlamasını çalıştım. Evet, bakın bu şekilde oldu. Şimdi biraz rengi hafif koyultmak istedim ve ön tarafa yaptığım bu horoz motifinin aralarına da koyu renkler girsin istedim. Burnt Umber rengimin içerisine Glazing Medium karıştırdım. Glazing Medium'u fazlaca koyalım. Yaklaşık boyanın 2 katı kadar sürelim. İyice karıştırıp yüzeye sürelim ve sonradan nemli bir bezle silme işlemi uygulayalım. Bu nemli bezi çok fazla sulu yapmayın. Hafif nemli olsun. Ne kadar silerseniz o kadar açılıyor. Bu tercih size kalmış. Sonra kapak kısmını da yine bu şekilde sürdüm yaptığım karışımı ve sonrasında sildim. Üst tarafa yapıştırdığım bu inci rengindeki boncuğu da koyu altın sarıya boyadım. Kenarları da yine koyu altın sarıya boyadım. Ve bu koyu altın sarıdan yine horozumun üstünü de boyamak istedim. Bakın çok hoş oldu. Denedim ve ben güzel olduğuna karar verdim. Ve son olarak da üst tarafa bu şekilde halatı daha önce kestim. Ölçüyü alarak kesin ve tam ortalayarak sıcak silikonla yapıştırmaya başladım. Halatı dediğim gibi önce yerini tespit edin. Kenardan ne kadar sarkacak ön taraftan ona göre yapıştırmaya başlayın. Çok iyi tutunuyor sıcak silikonla. Sonrasında kavanoza zarar verebilirsiniz çıkartmak istediğinizde. Sonra yarım mat sır verniğimle boyadım. Özellikle bu vernik işlemini size göstermek istedim. Bakın halatı da vernikliyorum. Herhangi bir şekilde ipliklenme olmasın diye, çünkü içerisine gıda koyacağım. Benim çalışmam burada sona eriyor. Biraz hızlandırdım sizi sıkmamak için. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.